Merhaba arkadaşlar. Her ne kadar BIST yüz endeksimizde o beklenen ralliyi bir türlü gerçekleştiremiyor olsa da yan tahtalarda, küçük sermayeli kağıtlarda, yeni gelen halka arzlarda hani o ufak ufak kıpırdanmalar sanki olacak gibi duruyor arkadaşlar. Ümitlerimiz son halka arzların içinde Altınay'la beraber tekrar alevlendi desek yeridir. Şu BIST yüz endeksinin son geldiği noktada bir düzeltme evresi var gibi bir durum söz konusu. Hani bir yükseliş trendi şu an devam ediyor ama hani ufak bir düzeltme var sanki arkadaşlar, bir kar satışı geliyor gibi, biraz beklemekte de yarar var. Biliyorsunuz bugün Altınay işleme başladı, Altınay savunma. Başlamasıyla da beraber son halka arzlarımız bizi üzen koton ve lila kağıtta da bir hareketlilik oluştu. altı yetmiş yediye beş sıfır sekize kadar yükselen halka arzlarımız oldu. Son durumda Altınay'ın güncel tavanda yüz on sekiz milyon lot alış emri var arkadaşlar. Gün içi rakamı çok güzel. yüzde sıfır nokta yirmi dokuz oranında el değiştirme oranına ulaşmış. Yani şu, sanki biraz ilk gün için fazla gibi geldi bana ama, ama yüz on sekiz milyon lot toplam Altınay'ın lot sayısının yüzde iki yüzü. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Daha ikiye katlamış tavanda bekleyen lot sayısı. Ve bugün yüzde yüz altmış yedi bin dokuz yüz bir lot satılmış. yüz altmış yedi bin lot neden satılır? Kim satar? Daha ilk günden otuz sekiz T L kar için. Neyse, normaldir. Satılabilir. O aracı kurumlar satar, robotlar satar ama umarız o küçük yatırımcılar koton ve liladan korkup da altına erken bozdurma durumuna gelmezler arkadaşlar. Güncel rakamlar gayet güzel, gayet iyi. sıfır nokta yirmi dokuz el değiştirme oranları normal. yüz on sekiz milyon altı yüz kırk bir bin dört yüz lot tavanda alış emri var arkadaşlar. Bakalım akşama kadar bu tablo nasıl değişecek? Bakalım BIST yüz endeksinde bir hareketlilik izleyeceğiz mi bugün? Ve bugün Perşembe. Bugün Perşembe, bugün S P K bülten günü. Yeni bir halka arz gelir mi? Bakalım, takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.